Mersin'in iki ilçesinde jandarma ekiplerinin uyuşturucu tacirlerine yönelik düzenlediği operasyonda 6 şüpheli yakalandı. İl Jandarma Komutanlığı ekipleri uyuşturucu madde ticareti yapan şahıslara yönelik çalışma yaptı. Ekiplerin çalışmasında Silifke ve Erdemli ilçelerinde 6 şüpheli belirlendi. Tespit edilen şüphelileri takibe alan ekipler belirlediği adreslere eş zamanlı operasyon düzenledi. Operasyonda 6 şüpheli de yakalandı. Şüpheli şahısların adres ve araçlarında yapılan aramadaysa 683 gram kubar esrar, 92 gram metamfetamin, 18 gram uç diye tabir edilen uyuşturucu madde, 24 adet uyuşturucu hap, 1 adet tabancayla bir miktar para ele geçirildi. Jandarmada ifadesi alınan 6 şüpheli uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan adliyeye sevk edildi.